Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkaturuz.
Akkatur telefon 444 4 319.
Ve Hüseyin Sabancı'nın ilk düdük sesiyle birlikte Samsunspor Balıkesirspor mücadelesi başlıyor.
Sayın seyirciler, cumartesi günü deplasmanda karşılaştı. Samsunspor'a beklenmedik bir skorla 3-0 yenilen Balıkesirspor'un teknik direktörü İsmail Ertekin, bu maçın takım için iyi bir ders olacağını söyledi. Maçtan sonra açıklamalarda bulunan Ertekin maçı şöyle değerlendirdi.
Bugün Balıkesirspor adına kötü bir gündü, 90 dakikalık maç. Ama futbolda bazen bu tür günler oluşabiliyor. İnşallah bu son olur. Bundan sonraki maçlarda daha dikkatli olup daha bütünlük içinde oynamaya gayret edeceğiz. Tahmin ediyorum ki bu bize iyi bir ders olacak inşallah. Bireysel oyunu bundan sonra tercih etmeyiz.
Balıkesirspor'un tecrübeli oyuncusu Ertuğrul Arslan ve Serhat Akyüz de basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Biz bugüne kadar birlikte oynadık maçları kazanırken. Bugün biraz bu görüntüden uzaktık. Tabii böyle sonuçlar yani takım halinde oynamazsanız kaçınılmaz oluyor ama biz bunun üstesinden geleceğimize inanıyorum.
Umarım bu bize iyi bir ders olur. Hani şöyle de ders olur derken biz Ertuğrul abinin dediği gibi birlikte oynayabilen bir takımız. Birlikte mücadele eden bir takımız ama futbolda bunlar var. Talihsiz bir gol yedik. Yaklaşık 30-35 metreden gibi geliyor bana. Bu işe baş koyduk. 26 kişi hocalarımızla beraber, yöneticilerimizle beraber İnşallah benim hedefim var. Şampiyon olmak için ben geldim buraya. İnşallah da Balıkesirspor'u şampiyon yapmak için elimizden geleni yapacağız.